Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde partisinin aralarında ele da olduğu 11 büyükşehir ve 15 kentin belediye başkan adaylarını açıkladı. 2024 yerel seçimlerinde AK Parti'nin merakla beklenen Elazığ Belediye Başkan adayı, 2019 yılında belediye başkanı seçilen ve görev süresi boyunca başarılı projeleri hayata geçiren Şahin Şerifoğulları oldu. İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen aday açıklama toplantısının ardından Elazığ Belediye Başkanı ve Belediye Başkan adayı Şahin Şerifoğulları Elazığ'a geldi. Başka, Adaylığının açıklanmasının ardından memlekete Elazığ'a gelen Elazığ Belediye Başkanı ve Belediye Başkan Adayı Şahin Şerifoğulları, ben bu şehrin sevdalısıydım, artık bu saatten sonra kara sevdaya tutulduk dedi. Evet, pazar günü Haliç Kongre Merkezi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle yeniden Elazığ Belediye Başkanı adayı olma şerefine ulaştık. Ben burada öncelikle Sayın Cumhurbaşkanıma canı gönülden şükranlarımı arz ediyorum. Her daim destekleriyle, kalbi dualarıyla yanımızda bulunan hemşerilerimize çok teşekkür ederim. Malumunuz bizler 5 yıl boyunca şehrimizin her anlamda kalkınabilmesi için altyapıdan üst yapıya, kültürden sanata, spora kadar şehrimize hizmet etmenin gayreti içerisinde olduk. Allah'a çok şükür bunları yaparken de hemşerilerimizle gönül köprüleri inşa etmenin gayreti içerisinde olduk. Bugün de bunun sonucu olarak Allah'a çok şükür tekrar yeniden bu şehre, ee, bu aziz şehre hizmet edebilmek için Cumhurbaşkanımız bizleri e, aday göstererek şehrimize uğurladı. E, Cumhurbaşkanımızın tüm hemşerilerimize selamlarını iletiyorum. İnşallah e, seçim gününe kadar, 31 Mart akşamına kadar bizler yine ekibimizle e, hem projelerimizi oluşturacağız hem hemşerilerimize gideceğiz. E, her sokakta, her caddede e, yeniden e, şehrimizin kalkınması için yapacağımız projeleri hemşerilerimizle istişare edip inşallah 31 akşamı, Mart akşamı da e, ferle eee ayrılıp Allah'ın izniyle bir beş yıl daha bu şehre çok güzel hizmetleri gerçekleştireceğimize inanıyorum. Ben bir kez daha hem Cumhurbaşkanımıza canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Hem de bugün buraya kadar gelen bütün hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ben bu şehrin eee sevdalısıydım. Artık bu saatten sonra kara sevdaya tutulduk. Bundan sonra daha güzel hizmetler yapacağız Allah'ın Allah izniyle.